Hakan Başkanım hoş geldiniz diyorum. Ee, bu panelde ben Kosder Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Çentik'i ağırlayacağım. Ee, tabii depremin üzerinden iki sene geçti. Ancak iki sene geçmesine rağmen acımız hala taze. Ee, hayatını kaybedenlere buradan bir kere daha Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara başsağlığı diliyorum. Recep Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bunu kalbimden gelerek söylüyorum. Bu kadar yetkin insanı, önemli insanı bir araya toplamak e, gerçekten büyük bir başarı. Ve S T K'lar niye acaba burada diye düşündüm kendi kendime. Çünkü S T K'lar sektörün gücünü oradaki ihtiyaç sahiplerine iletebilen gerçekten çok önemli bir e, platform oldu. Ben de bunu birebir yaşadım, gördüm. E, o bakımdan e, KOSDER'in buraya davet edilmesi aynı zamanda denizden de ulaşılabilen bir coğrafya olmasından dolayı çok önemliydi. Hakan Başkanım, önce iki yıl önceye bir gidelim istiyorum. Siz iki yıl önceki depremde KOSDER olarak neler yaptınız?
E, merhaba Ayşegül Hanım. Sözlerime başlamadan önce Recep Bey'e, Loji T V'ye ve tüm ekibine teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir organizasyonu sağlıkları için ve bugüne kadar, şu saate kadar da kusursuz şekilde ben de takip ettim sabahtan itibaren. Ee, çok ara ara böyle uzaklaştım ama tamamını hemen hemen takip ettim. Çok teşekkür ediyorum ben Recep Bey'e, Loji T V ekibine öncelikle. Tabii sözlerime başlamadan önce de iki yıl öncesine geri dönüp o e, maalesef kötü gün hepimiz için ağır yıkım oldu. E, vefat eden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı tekrar diliyorum. Ülkemize tekrar geçmiş olsun diyorum. Sorunuza gelince o dönemden bugüne neler yaptık? İlk gün tabii olayın şokuyla birlikte e, ve iki deprem peş peşe oldu biliyorsunuz. Biz hemen Bölgede nasıl aktif rol alabiliriz ve bizlerin de üyesi olan RoRo işleten e, gemi, özellikle de multipurpose dediğimiz e, ağır donanımlı gemileri bu bölgelerde nasıl e, yönlendirebiliriz'i değerlendirdik. E, üyemiz olan altı gemiyi, RoRo gemisini ve iki tane de kuru yük gemisini bölgeye sevk edilmesinde rol oynadık. Bu önce kendi üyelerimizden gemilerin pozisyonlarını, kapasitelerini alıp bu verileri Ankara Bakanlığa, Ulaştırma Bakanlığı'na ve İçişleri Bakanlığı'na ilgili birimlerine ilettik. Bu koordinasyon içinde olduk. Sonra bu gemilerin e, Anadolu Port'tan ve Deniz İskelesi'nden, Gemlik'ten yüklenmesinden, hatta bir tanesi de İzmir'den oldu. E, iş makinelerinin e, ve yardım malzemelerinin İskenderun'a ulaştırılmasında rol aldık. Tabii bu süreçte hem İskenderun'daki limanların da durumları ve RoRo rampalarının da e, halihazırda servise hazır olup olmadığını da check ettik. Oradaki e, yakın deniz dostlarımızdan, ilgili e, otoritelerden de teyitlerini alarak. Çünkü gemilerin buradan yüklendikten sonra orada da tabii sorunsuz tahliye etmesi gerekiyordu. E, hem iş makinelerinin, yardım malzemelerinin e, deniz yoluyla İskenderun'dan Hatay başta olmak üzere bölgedeki bütün illere ulaştırılmasında aktif rol oynadık. E, burada tabii bunun yanında bir de e, İstanbul'dan kalkan bazı, e, İstanbul ve Marmara diyeyim, sadece İstanbul demeyeyim, Marmara'dan kalkan birçok e, yolcu gemilerinde o bölgede geçici olarak e, barınma ihtiyaçlarını da e, karşıladığını e, ifade etmek isterim. Derneğimiz bu koordinasyon içinde aktif rol oynadı o, o süreçte. Çünkü ilk e, günler hatırlarsınız Konya bölgesinde özellikle hava şartlarından dolayı ulaşım da sıkıntılıydı. E, denizden ulaşımın ne kadar önemli rol oynadığını biz bu afette de maalesef tecrübe etmiş olduk. Dolayısıyla hem burada koordinasyon içinde olmak hem bu yardımın içinde de bizim de katkımız olması tabii bizler için de bir gurur meselesi oldu. E, umarım bir daha tabii bu şeyler yakalanmaz ama yaşanmaz ama biz tabii bu süreçlerde hazırlıklı olmamız gerektiğini biliyoruz. Dernek olarak da bunun hazırlıklarını da kendi içimizde de yaptık. Kısaca böyle bir ön bilgi vereyim istedim.
Şimdi teşekkür ediyorum. Aslında o zamana tekrar bir geri dönmüş olduk. Biraz daha zaman çizelgesinde ilerlediğimizde ki biliyoruz orada sonuçta ciddi bir yıkım oldu. Ee, bu yıkımdan sonra e, orada hayatı normale döndürmek için çalışmalar başladı. İşte çeşitli konteynerler gitti, malzemeler gitti. E, deniz yolu taşımacılığı burada çok önemli çünkü dünyanın yükünü diyoruz biz demir yolu taşı, şey, deniz yolu taşıyor yüzde sekseninden fazlasını dünyada. E, bununla ilgili yani orada e, depremden sonra yaptığınız çalışmalar neler oldu?
Şimdi depremin akabinde e, önce de bu az önce saydığım e, özellikle yardım ve ağır iş makinelerinin, e, buldozerlerin, yıkıcı, kırıcı e, ekipmanların oraya ulaştırılması gerekiyordu. Çünkü bunların kendi imkanlarına ulaştırılması çok uzun sürece, süreceği için ve karayolunda da tabii yollarda da hasarlar oluştuğu için şehirlere girilemediğinden İskenderun üzerinden Hatay ve diğer illere ulaşımı sağladık. E, bunun akabinde de dernek olarak e, bir yardım e, kampanyası düzenleyip bir e, imece usulüyle tamamen üyelerimizin katkılarıyla seksen adet yaşam konteynerinin e, hazır edilmesi, satın alınması ve bölgeye ulaştırılıp ilgili e, idarelere, birimlere teslim edilmesi sürecinde de aktif rol oynadık. altmış tane yaşam konteyneri, e, yaklaşık üç yüz çadır, jeneratör, projektör, soba ve iaşe gibi birçok yardım malzemesini de dernek olarak e, dernek üyelerimizin katkılarıyla e, bölgeye ulaştırmış olduk. Bu e, bizim e, ilk koordinasyondan sonraki ikinci aşamada yaptığımız e, faaliyetlerdi. Ayrıca tesadüfen de oldu. Bizim e, bir gemimiz e, önce yüz yirmi adet, diğer gemimiz de yaklaşık olaydan e, çünkü ilk yükleyen bizim gemi oldu tesadüf. O bölgedeydi ve bu tarafa doğru yük bakarken e, Katar'daki yaşam konteynerlerinin e, bağışını ve hazır olduğunu e, bakanlıktan öğrendik. Önce ilk gemimizi gönderdik. Hatta ilk gelen de bizim gemimiz biraz, da, biraz bizim için de bir güzel bir tesadüf oldu. Arkasından da diğer gemimiz e, yüz on konteyneri, yaşam konteyneri e, Katar Hamad Limanı'ndan İskenderun'a ulaştırdı. Bölgedeki e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırmış olduk. E, hem şirket olarak hem de bir dernek olarak e, kısaca böyle e, ön bilgi olarak verebileceğim bilgiler bunlar.
Çok az bir zamanımız kaldı ama ben bunu da sormak istiyorum. Hem deprem anında müdahale ettiniz hem daha sonrasında yaşam koşullarının iyileştirilmesi için ciddi bir çaba sarf ettiniz ama bunun sürekliliğinin sağlanması ve farkındalığın daima canlı tutulması için de eğitimler, webinarlar çok önemli. Kosder olarak bu konuda sektöre, e, kamuya nasıl bir katkı sunuyorsunuz?
Şimdi dernek olarak bu konuya da tabii önceliğimiz var. E, hem dernek içinde üyelerimize hem de sektörün genel paydaşlarına e, rahat ulaşabilecekleri, e, katılabilecekleri afet e, ilk yardım düzenledik. Yakın dönemde hem şirketimizde hem de dernek üyelerine bunu tekrar e, açacağız.
Bu biz, bizler için çok önemli çünkü bunu periyodik olarak hafızamızdan silmememiz lazım. Bu eğitimleri, webinarları daha sık e, yapıp en azından olası bir afete hazır olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Onun yanında Afet Lojistik Koordinasyon Kurulu'na üye olduk. Hemen e, depremin akabinde. Burada da e, Afet Lojistik Koordinasyon Kurulu'nda KOSTER olarak deniz ulaşımında nasıl görev alabiliriz? Bu görevlerimiz içinde de neleri ifade edebiliriz? Hem e, valiliğe hem bakanlığa ve ilgili AFAD yetkililerine kendi raporlarımızda, bilgilerimizde, tavsiyelerimizde bulunduk. Dolayısıyla bu süreçte e, KOSTER'in ciddi olarak aktif rol aldığını söyleyebilirim. E, bu arada tabii benim de şahsen bir tavsiyem var. Özellikle Marmara bölgesi depremi düşünüyorsak, çünkü ülkemizdeki en hani beklenen deprem bu bölgede. İstanbul depremi, Marmara depremi. E, Marmara'da kıyısı olan bütün il ve ilçelerin ben e, rıhtımlarının, iskelelerinin, limanlarının hepsinde hazır bir ro-ro rampası olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü İstanbul'a karayla ulaşım belli noktalar var biliyorsunuz. Yani şehre ulaşım iki üç karayoluyla Anadolu'dan. Yani bunlarda da olası yoğunluk ve aksilikler olduğunu göz önüne alırsak bizlerin deniz yoluyla diğer şehirlerden e, İstanbul'a, Marmara'daki tüm şehirlere, tabii sadece İstanbul'a değil mi? İzmit, Bursa, Yalova, işte Tekirdağ vesaire. Dolayısıyla hemen hemen Marmara'daki bütün şehirlerin, e, kıyı, kıyıdaki e, limanların, iskelelerin ufak, irili ufaklı dikkate almadan hepsinin bir küçüklüğü de olsa, irili bir ufaklığı olsa bir ro-ro rampası olması gerektiğini, çünkü karayoluyla e, ulaşımın zor olacağını düşünerek deniz yoluyla da şehre e, yardımların e, ulaşması gerektiğini bu şekilde bir hatırlatmak istedim. Birçok şeyde söylüyoruz bunu. E, bunu tekrar ilgili birimlere de tavsiye olarak da rapor halinde sunmuştuk.
Çok teşekkür ediyorum. Ben bunun tekrar altını çizmek istiyorum. Çok önemli bir bilgilendirmeydi. Marmara'da olası bir depremde rıhtımlarda ro-ro rampaları son derece önemli. Karayoluyla taşımalarda problem çıkması durumunda deniz yolu çok önemli bir alternatif. O bakımdan e, buradaki ro-ro rampalarının e, olması çok önemli dedik. Teşekkür ediyorum. Önemli bir nokta. O yüzden tekrar paylaştım. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. E, Recep Bey tekrar teşekkür ediyorum bu kıymetli organizasyonu düzenlediği için.
Ben de.
Ayşegül Hocam çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyorum.